Jax, Caine, diğerleri de çıktı, görüyor musunuz? Pomni ve Jax öpüştü, gördünüz mü? Bir dakika. Kalecilik yapıyorsa bir dakika, arkaya döneceğim. Arkaya döndüm. Aa! OSFC ailesi, şu anda drone'umla birlikte bir halı sahadayım. Neden mi? Çünkü az önce burada dijital sirk karakterlerini gördüğüme yemin edebilirim. Şu anda siz de drone'un görüntüsünü ekranda görüyorsunuz ve bakın işte burası halı saha ve burada dijital sirk karakterlerini gördüm. Şimdi sizinle birlikte az daha tellere çarpacaktım. Şimdi sizinle birlikte sahaya doğru girelim ve bakalım dijital sirk karakterlerini drone'la yakalayabilecek miyiz? Ve onlar şu anda burada ne yapıyor? Pomni, Jax, Ragatha, Caine. Onların şu anda burada ne iş var? Diğer dijital sirk karakterlerin isimlerini unuttum ama şu an hepsi burada olabilir. Şimdi şöyle sahaya doğru girdim. Ama daha ileri gidemiyor muyum? Bir dakika, ne oluyor? Birazcık rüzgarlı bir havaya denk geldik arkadaşlar şansa ama şöyle birazcık dönelim. O bir dakika, bir dakika. Görüyor musunuz? Bakın sahanın tam ortasında bir çadır var. Sirk çadırı var. Oo, kanka görüyor musun orada? Bir tane sirk çadırı var ve bu tabii ki de tahmin ettiğiniz gibi dijital sirk. İçinden Pomni, Jax, Caine hepsi çıkabilir. Şöyle birazcık sirki izlemeye doğru bekleyelim. Bakalım herhangi bir şey çıkacak mı? Yoksa zaten sirkten çıktılar mı? Bu sirk buraya nasıl geldi abi? Oo! Pomni çıktı, sirkin içinden çıktı, görüyor musunuz? Aa, Pomni gerçekten de burada sirkten çıktı. Aa, Jax, Caine, diğerleri de çıktı, görüyor musunuz? Şu anda tüm dijital sirk karakterleri çadırdan çıktı ve halı sahada gezmeye başladılar. Gördünüz mü? Bir dakika, bir dakika. Kaldır kaldır, bir dakika, biz neredeyiz? Drone'u kaybetmeyelim. Bakın biz de tam olarak şu arabanın içindeyiz. Bu da bu arada benim yeni arabam, görüyorsunuz. Şu anda içindeyim ve burada drone'la dijital sirk karakterlerinin peşindeyiz. Şimdi şöyle tekrar dönelim. Nereye doğru gittiler? Çadıra doğru gidelim. Belki çadırın içini Bir dakika. Çadır nereye gitti? Aa baksana kanka, çadır da yok. Lan OSFC ailesi, az önce çadır buradaydı, nereye gitti? Bu arada drone'la başka hangi karakterleri yakalayayım mutlaka yorumlara yazın. Ama şu anda sirk çadırı nereye gitti hiçbir fikrim yok. Tam olarak buradaydı bakın. Tam olarak orta sahadaydı. Bu arada siz hangi takımı tutuyorsunuz? Bunu da mutlaka yorumlara yazın. Ben Galatasaraylıyım. Sen hangi takımısın kanka?
Fenerbahçeliyim ben de.
Bak büyük rakibiz şu anda ama bir gün burada seninle de maç yaparız artık. Her neyse şu an Pomni, Jax, Ragatha, Caine nereye gitti bunlar? Bir dakika, şu karşıda bir kulübe var ama drone oraya kadar gitmeme izin vermiyor abi. Sert rüzgar uyarısı veriyor şu anda. O yüzden o tarafa doğru gidemeyeceğim. Şöyle şu kalenin arkasına bakmak istiyorum. Bakın kalenin arkasında saklanıyor olabilirler. Şöyle birazcık kalenin o taraflara doğru gideceğim ama sanırım burada da herhangi bir şey yok gibi. Bak kalenin sanki kaleye bir şey mi olmuş? Bunu acaba dijital sirk karakterleri yapmış olabilir mi? OSFC ailesi, ne diyorsunuz? Bir dakika. Şimdi şurada seyirci tribünleri var. Oraya doğru gideceğim. Belki de oraya doğru gitmişlerdir. Bakın sahanın da ne kadar yeşil yeşil olduğunu görüyorsunuz. Şimdi tribünlerin oraya geldik. Oo bir dakika, çatısına geldik lan, dur dur, azıcık geri. Azıcık geri. Aman diyeyim, çatısına çarpmayalım. Tamam. Şu anda tribünlerin oraya geldik. Şöyle kaldırıyorum. Oo!
Pomni ve Jax orada, görüyor musunuz? Pomni ve Jax şu anda tribünlerde oraya kaçmışlar. O bir dakika, ne yapıyorlar? Oo! Pomni ve Jax öpüştü, gördünüz mü? OSFC ailesi. Şu anda drone da kaydettim. Resmen Pomni ve Jax birbirini öptüler tribünlerde. Oo bir dakika bir dakika. Şimdi Caine nerede? Caine'i de görmem lazım. Caine. Caine nerede? Caine bunları görüyor mu acaba? Abi şu arabanın oraya doğru da bakacağım. Çünkü yanımıza gelebilirler. Bizi görürlerse, çünkü biliyorsunuz Pomni X'e, Caine, onlar hepsi benim peşimde. Pomni bana aşık da olmuştu ama az önce Jax'ı öptü abi. Şu an gerçekten çok üzgünüm ama bir dakika. Caine nerede? Caine'i görebilir miyim? Aa bir dakika, tribünlerin altında gizli bir yer var kanka, oraya bakacağım. Biraz daha yaklaşayım. Tribünlerin altında gizli bir yer var, görüyorsunuz. Orada olabilirler mi? Oo, Caine orada, görüyor musunuz? Caine ne yapıyor orada? Pomni ve Jax'ı gizli gizli izliyor olabilir mi? Bakın. Bakın burada Caine. Bir dakika. Bunu hemen Pomni ve Jax'a haber mi etsek acaba? Bir dakika. Onlar düşman değil ki ama. Aa, lan nereye gittiler? Abi buradaydı. Pomni ve Jax tam olarak buradalardı, gördünüz. Ama şu anda burada değiller. Tribünlere geldik ama şu anda burada değiller. Tamam, tekrar, tekrar sahanın içine doğru girdim. Çünkü Pomni ve Jax şu anda tribünlerde değiller. Nereye gittiler abi? Abi nereye gittiler şu an? Etrafa doğru bakıyorum. Bakın Caine az önce tribünlerin oradaydı. Ama şu an hiçbirini göremiyoruz burada. Drone da daha fazla gitmeme izin vermiyor. Ne yapacağım OSFC ailesi ben şu an? Dijital Sirk karakterleri resmen halı sahada. Acaba ne yapmaya geldiler buraya? Futbol maçı mı yapacak lan bunlar? Ne yapmaya geldiler? Real Barça maçı mı olacak burada birazdan? Ne olacak OSFC ailesi? Bir dakika. Şöyle tekrardan şu kalelerin oraya doğru falan bakacağım ama herhangi bir şey göremiyorum. Oo! Pomni burada. Bakın tam olarak orta sahada, görüyor musunuz? Pomni burada. Bir dakika, Pomni'ye doğru yaklaşıyorum şu an. Pomni'ye doğru yaklaşıyorum ama drone pek de izin vermiyor sanki. Çünkü çok fazla rüzgar var abi. Bir dakika. Oo, Pomni kameraya doğru geliyor. Lan kameraya vuruyor. Aa, lan görüntü bozuldu. Aa, döndür döndür. Kaç kaç kaç. Son anda, son anda drone'u kurtardım. Son anda drone'u kurtardım. Şu an tekrar tribünlerin o tarafa doğru geldim. Pomni az önce drone'u fark etti ve drone'a vurdu. Fark ettiniz mi siz de? Bir dakika. Şöyle çatıya çarpacağım. Çatıya çarpacağım. Aa, biraz eğil, biraz eğil. Tamam. Şöyle daha fazla ilerleyemiyor muyum? Aa, daha fazla ilerleyemiyorum. Daha fazla ilerleyemiyorum. O zaman şöyle tekrardan, tekrardan sahaya giriyorum. Şu anda da deli gibi terledim abi sizin için. Böyle zorlu şartlarda, sıcak havalarda video çekiyoruz. Kameraman da arkadan böyle yapıyor. Yani ben burada drone uçuruyorum da. Neyse. Bu tarz drone videonun devamı için mutlaka like'ları, yorumları unutmayın. OSFC ailesi bayağıdır drone videosu yapmıyorduk. En son TV Woman, Speaker Woman, Skibidi Toilet onları yakalamıştık ama bir dakika, ben şu an Pomni'yi unuttum. Pomni en son buradaydı ve drone'uma vurmuştu. Şu an nerede? Pomni. Pomni neredesin? Bir dakika, şimdi tekrar tribünlerin altına mı baksam acaba? Bir dakika, tekrar tekrar tribünlerin altına bakacağım. Şöyle geliyorum.
Tribünlerin altında en son Caine'i görmüştük ama aa yok. Tribünlerin arkasına bakalım. Abi nereye gitti şu anda bunlar? Ve bunların futbol sahasında ne işi var abi, görüyor musunuz? Gerçekten çok enteresan. Sizler ne yaşıyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın OSFC ailesi. Tekrardan sahaya son kez gireceğim ve dijital sirk karakterlere dair herhangi bir şey görebilecek miyim? Bunu merak ediyorum ama şu anda hala herhangi bir şey yok. Oğlum az önce öyle bir kamyon geçti ki yer sallandı var ya, araba titredi resmen. Araba titredi resmen. Oo! Bir dakika. Pomni kalede şu an. Pomni'nin kalede ne işi var? Aa! Pomni şu an kalede ne oluyor lan? Bir dakika. Pomni şu an neye bakıyor kalede, görüyor musunuz? Resmen kalecilik yapacak galiba. Bir dakika. Kalecilik yapıyorsa bir dakika, arkaya döneceğim. Arkaya döndüm. Aa! Drone'a top çarptı, gördünüz mü? Jax'la Pomni şu an futbol oynuyor ve Jax şu an kaleye top atarken drone'a vurdu. Aa abi drone umarım bozulmamıştır. Oh tamam, tekrar uçurabildim. Tekrar uçurabildim. Gördünüz mü az önce olanları abi? Pomni ve Jax resmen futbol oynamaya başladı. Top oynamaya başladılar ve drone'a top çarptı. OSFC ailesi, ben drone'u indireceğim ve sahaya bir de normal bakalım. Çünkü gördünüz yani topla saldırdılar. Drone'a önce Pomni saldırdı, sonra da Jax topla saldırdı. Ben artık drone'u indireceğim ve dronesuz bir şekilde dışarıya bakacağız. Şimdi şöyle drone'u buraya indireceğim. Drone'la başka hangi karakterleri yakalayalım? Mutlaka yorumlara yazın OSFC ailesi. Bakın ben şu anda drone'u indiriyorum. Gösteriyor musun kanka?
Evet.
Evet, drone'u şu anda o izin vermedi. Ben şu drone'u hemen indireyim. Videoya devam edeceğiz OSFC ailesi. OSFC ailesi drone'u indirdik. Gel kanka, gel gel gel. Hemen şimdi drone'u alalım. Bakın drone burada. Drone'da herhangi bir sıkıntı var mı? Gel kanka yakından bak şöyle. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bak şuraları çizilmiş sanki.
Yok gibi gözüküyor. Evet.
Çünkü az önce resmen drone'a topla saldırdılar, gördünüz. Gel kanka şimdi drone'u hemen şöyle arabanın üzerine geri koydum. Ve sağa... Aa bir dakika, neredeler? Nereye gittiler lan? Şu an burada gözükmüyorlar abi. Abi resmen burada Pomni, Jax, Caine hepsini gördük ama şu anda hiçbirini burada göremiyoruz. Bir dakika gel kanka, içeri girmeyi mi deneyelim? Gel gel gel. İçeri girebilirsek Pomni'yi falan hepsini görebiliriz. Aa kanka bak.
Ah.
Kilitli. Gel yakından göster.
Kapı kilitli, evet.
Evet şu anda sağ kilitli. O yüzden içeri giremeyeceğiz ve zaten şu an dijital sirk karakterlerini burada göremiyorum. Muhtemelen geldikleri gibi çadır geldi ve yani yine çadırla geldikleri gibi geri gittiler. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Sizler neler şu mutlaka yazın. Gerçekten çok ürkütücü bir video oldu. Drone'da başka hangi karakterleri yakalayayım mutlaka yorumlara yazın olsa ve ben artık burada videoyu bitiriyorum. Videomu sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Daha azıcık. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Lan drone'u kaçırıyorlar. Şaka şaka. <laughs> Bay bay.